Merhaba çocuklar. Bugün sizinle şirin bir defter tasarlayacağız. Kağıda, makasa ve kaleme ihtiyacımız var bunun için. Başlayalım. Ortadan ikiye katladığımız kağıdımıza elimizin şeklini çiziyoruz. Ardından kenarlarından makasla kesiyoruz. Bir tarafını kesmeyeceğiz ki defterimizi tutacak bu kısım. Evet, elimizin tırnaklarını ve katlama yerlerini minik minik işaretliyoruz ki daha sevimli gözüksün. İki tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. Evet, iç kısmını açıyoruz. Peki, ortasına kocaman bir elhamdülillah yazıyoruz. İstersek bu elhamdülillah yazısını renkli kalemlerle istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Evet, ben bir çiçek yaptım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi parmakların üstüne şükredeceğimiz şeyleri düşünelim, tek tek yazalım. Ben nelere şükrettiğimi, Allah'a neler, neler için teşekkür ettiğimi düşünüp tek tek yazıyorum. Bakalım sizler neler yazacaksınız bu kısımlara. Defterimi kapatıyorum ve defterimin ismini yazıyorum. Allah'a teşekkür defterim. Kolay gelsin.